Selamlar, kısa bir aranın ardından tekrar eğitime devam ediyoruz. 20. bölümde dosya yükleme ve indirme konu başlığı altında Buffered, Streaming ve Chunked Upload Download konusuna değineceğiz. Ama uygulama tarafında Buffered'a yani IFromFile'a örnek vermiş olacağım. Diğer konulara ayrı videolarda tek video serisi altında sizlere sunmak istiyorum. Oldukça detaylı konular çünkü bu videoyu, bu eğitim setini çok da ilgilendirmeyen kısımlar diyebiliriz. Limitler ve güvenlik konusuna değinmiş olacağız. CancellationToken mantığını aktaracağım. Yine bunun için de ayrı bir video gelecek. Sadece buradaki kullanım sebebini aktarıyor olacağım. Download ve Range Request dediğimiz resume diye adlandırabileceğimiz devam edilebilme, kaldığı yerden devam edilebilme konusunu yine sizlere aktaracağım. Demo olarak da basit olarak tabii ki API üstünde bir file controller oluşturarak upload, download ve range testlerini yapıyor olacağız. Bunu da Postman kullanarak yapacağız. Herhangi bir client uygulaması kullanmıyor olacağız. Bunu da sizler de birçoğunuz belki de yeni görüyor olacaksınız. Postman'de file desteği mi var request'e gönderirken diye düşünüyor olabilirsiniz. Evet var. Bunu da canlı olarak görüyor olacağız. Buffered upload nasıl çalışır peki? Burada temel yapımız şu. Multipart form data üzerinden alacaktır upload dosyasını, upload edilen dosyayı, file'ı. İsteği ASP.NET Core'un tamamen parse etmesini bekliyoruz burada. Haliyle dosyayı IFromFile şeklinde de bize verecektir. Yani burada bir framework'e bağlılık var. Onun yaptığı bir altyapıyı kullanarak işlem yapıyoruz. Bu IFromFile'ı istediğimiz işlemden geçirebiliriz. Biz ne yapacağız? Alıp bunu copy to async ile birlikte istediğimiz yere kayıt ediyor olacağız. Buffered neden deniyor peki? Çünkü dosya içeriği bir şekilde framework tarafından toplanıyor. Küçükse RAM'de tutuluyor, büyükse de temp dosyaya yazılabiliyor. Bu şekilde bir farkı var. Diğerlerini anlatınca bu farklar daha da net oturmuş olacaktır. Artıları ne? En kolay geliştirme yöntemidir. Yani dosyalarla, küçük boyutlu dosyalar, atıyorum 100 MB'a kadar olan dosyalar ya da 500'e kadar da gidebilir tabii ki bu. Sizin tercihinize bağlı. Buradaki dosyalar için dosyayı ben yükleyeyim, alayım, bir yere yazayım diyorsanız en basit kullanabileceğiniz entegrasyon Buffered Upload'la birlikte bu işlemi yapıyor olmaktır. Model binding'i, validation akışı oturmuştur. Çoğu projede yeterli düzeyde bir performans sergileyecektir, sizi kurtaracaktır. Eksiler ve riskler ne? Büyük dosyada parse maliyeti temp disk kullanımını arttıracaktır. Limit ayarlarını doğru yapmazsak eğer 413 hatası yani multipart limit hatalarını alırız. Yük altında çoklu eş zamanlı uploadlarda da baskı oluşturabilir. Streaming upload yani unbuffered upload dediğimiz şey ne? Burada da request body'ni framework tarafından IFromFile'a dönüştürülmesini beklemeden dosyayı byte'lar olarak alıyoruz. Okuduğumuz byte'ları da direkt hedefe, diske yazdırıyoruz. Yani dosya bitsin sonra kaydedeyim değil de dosya gelirken kaydediyorum mantığını uygulayabiliriz. Buffered ile en temel farkı neymiş? Buffered framework'ten okur, IFromFile verir ve biz de bunu kaydederiz. Streaming'de sen okuyacaksın, yani biz okuyacağız ve kaydedeceğiz. Burada framework aradan çıkmış oluyor. Buradaki framework'ün getirmiş olduğu avantajları da kaybetmiş oluyoruz. Oradaki tüm süreci biz yöneteceğiz. İşte dosyayı geri silmeniz gerekir vesaire gibi parçalı aldıysanız özellikle bunu Chunked'da çok yaşayacaksınızdır yaparsanız. Oradaki temizleme, kontrol etme, birleştirme, doğrulama hepsi sizin sorumluluğunuz altında olan şeyler olmuş olacak. Neden unbuffered deniyor? Çünkü amaç içeriği RAM'de, temp'te toplayıp sonra işlemek değil, akış halinde, stream halindeyken işlemek olduğu için.
Chunked upload ne? Bu da dosya örneğin 1 GB tek request ile göndermek yerine parçalara bölüyoruz 5 MB şeklinde. Buna chunklar diyoruz. Birçok request ile göndermektir. Sunucu bu parçaları geçici olarak saklar ve sonunda da birleştirir. Streaming ile farkı ne peki? Streaming tek request içinde akış yönetimi ile ilgilenir. Chunked ise birden fazla request ile resume, retry, network kopması gibi problemleri çözecektir. Streaming tek bağlantıda verimli transfere odaklanırken Chunked ise kopmalara dayanıklı transfer olarak ifade edilebilir. İçeride ne oluyor peki? Client dosyayı chunklara bölecek. Sunucudan bir upload ID alacak. Her chunk için upload ID ve chunked indeksi ile sunucuya gönderecek. Sunucu parçaları saklayıp diskte, cache'te, storage'da complete çağrısıyla birlikte tamamlandığı zaman birleştirecek ve final dosyayı üretecektir. Eksik chunk varsa da sadece eksik olan yeniden yollanacaktır. Bu şekilde bir kurgusu, yapısı var. Üçünü anlattığımıza göre upload mekanizması olarak düşündüğümüz zaman aralarındaki farkı bence şu an çok iyi oturtmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Bizim odak noktamız ne olacak? Buffered dediğimiz IFormFile üzerinden ilerliyor olacak. Öncesinde limitlere bakalım. Kestrel dediğimiz bizim bu ASP.NET Core'un ayağa kaldırılan temel sunucusunda, yani IIS'in haricindeki temel sunucusunda max request body size diye bir değer var. Bu request'in gövdesinin üst limitidir. 50 MB derseniz 50 MB'ın üstündeki dosyalar daha bu aşamada yüklenemiyor olacaktır. Direkt hata döndürecektir. Bu kısıtları düzenlemeniz gerekebilir. Form option'a baktığımız zaman da multipart parse tarafında da burada da multipart body length limit denen bir değer var. Multipart'ın toplam boyutunu ifade edecektir. Yine üsttekiyle ilişkili, body size ile ilişkili bir değer. Neden? Formun option'ları her biri bir alan ya. Buradaki işte file'ın, dosyanın kendisini multipart ile ifade etmiş oluyoruz. Siz yine burada da atıyorum üstte 50 dediğiniz ama burada 20 derseniz o zaman 20 MB sınırına takılırsınız. Çünkü biz dosyayı, file yüklerken form olarak, form data olarak multipart'ı orada gönderiyoruz. Bu nedenle buradaki bu sefer kısıta takılır. Bunları paralel, eşit olarak birbirine vermekte dikkat etmemiz lazım. Hatta şöyle bir şey var. Eğer birden fazla dosya alıyorsanız, eşit dediğim ifade yanlış oldu. Niye? Çünkü formun içine birden fazla alanda, property'de dosya gönderiyorsanız, file gönderiyorsanız haliyle bunların toplam limiti aslında max request body size'ı etkileyecektir. 20-20 alıyorsanız 40 yapar toplamı. Üstteki de eğer 50 ise o zaman geçerli sayılır. Ama her ikisi için siz 30-30'luk bir değer verdiyseniz option'larda o zaman 60 olur. Toplam total max request'te body size'ına eşit gelmeyecektir. Üstüne çıkacaktır. Bu nedenle yine hata alırsınız. Value length limit ne peki? Tek bir text olarak ifade ettiğimiz var ya, mesela description. Alanın, formun o alan için uzunluğu belirlediğiniz bir değer bu da. Bunu da ayarlayabilirsiniz. Şu kadar limite kadar olsun diyebilirsiniz. Aynı şekilde multipart header length limit var. Bu da section header'ının uzunluğu. Yani özellikle mesela file name'lerde bu karşımıza çıkıyor. Bunu da limitleyebiliyoruz. Bir de şu var, endpoint base limit. İlgili endpoint'in action'ın başına request size limit vererek siz burada endpoint bazlı da limit verebilirsiniz. CancellationToken bu işin neresinde? Eğer client vazgeçerse server'ın boşa çalışmaması gerekir ya. Bu noktada işte CancellationToken parametresini alacağız ve token'ı IO çağrısına geçireceğiz. Buradaki IO çağrısından kastımız ne? Copy to async. Yani biz bunu uygulamanın çalıştığı, sunucunun çalıştığı yere dahil edeceğimiz için, ekleyeceğimiz için burada bir cancellation token'la controller'dan bu yana geçiriyor olacağız. Haliyle eğer client isteği iptal ederse sunucu işlemi de iptal olmuş olacaktır. Download ve range dediğimiz konu var. Bu da şu. Download'u biz file stream result ile stream üzerinden indirme işlemini yapacağız. Herhangi bir yüklediğiniz dosyayı indirmek olarak düşünebilirsiniz. Stream'e takılmayın burada. Range dediğimiz kısımda da devam edilebilirlik vardı ya. Bu kavram da ona karşılık geliyor. Parça parça siz byte byte olarak gönderebilirsiniz. Client header'ına bunu ekleyeceksiniz. Header range işte bytes 0 ile işte 1 megabyte arasında bunu byte cinsinden vereceksiniz. Bu aralığı ben sana gönderiyorum diyebilmek için header'da bu değerin olması lazım. Eğer header'da range değeri yoksa bunu tamamını gönder anlamına gelecek. Range değeri varsa da bana şu şu aralıktakilerini gönder diyeceksiniz. Yani sunucu size gönderiyor aslında. Diyorsunuz ki ben bu kadarlık kısmını indirmek istiyorum. Buna da biz range demiş oluyoruz. Bu şekilde ifade ediyoruz. Şimdi işin demo tarafına geçeceğim. Çok fazla vakit kaybetmeden videonun çok uzun olmasını istemiyorum. O kadar derin bir video gerekliliği yok şu an bizim bu eğitim seti içerisinde. O nedenle IFormFile ile alakalı hızlıca bir örnek yapıp sizlere o örnek üzerinde aktarım yapmak istiyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ayarlama yaptım öncelikle program CS tarafında ve post tarafında Kestrel'i bir max request body size'ını düzenlemek gerekecek. Burada bu şekilde verdiğiniz zaman 200 MB'a karşılık gelir. 200 MB maksimum bir body size'ı istekte sınırlamış oluyoruz. Üstündekileri kabul etmeyecektir. Aynı şekilde form options alanı, form data olarak göndereceğiz dedim ya bunu. Form options'ta da şunu demiş olduk. Multipart olan, yani buna file olarak düşünebilirsiniz. Body'nin length limiti 200 MB olsun. Value length limitimiz, bu da her bir property'ye karşılık gelecek. Bunu da bu şekilde verdiğiniz zaman 1 MB'a karşılık gelir. Multipart header length limitte de burada da arkadaşlar 64 kilobaytlık bir dosya ismini referans alabilirsiniz. Yani o multipart'ın header'ındaki değerler neyse onun toplam değerinin 64 kilobaytı geçmesini istemiyoruz diyebiliriz. Bu şekilde bir ayarlama yaptık. Burada controller tarafına file controller ekledim. Files controller şeklinde. Şeye takılmanıza gerek yok. Normalde burada tabii controller'da böyle servis işlemlerini yapmanın mantığı yok. Bunları servis katmanında, servis dosyası içerisinde yapmak gerekecektir. Bu bir demo olduğu için haliyle Files Controller'ın içerisine yaptım, geçtim. Şimdi şöyle düşünelim. Bizim neye ihtiyacımız var? Bir kere nereye ekleyeceksek, bu dosyayı götüreceksek o environment'ın content root path'ini almamız lazım. Yani proje dizini almamız gerekiyor. Bunu da iWebHost environment üzerinden alabiliyoruz. Bu tanımlamayı upload root olarak isimlendirmiş olduk. Bunu kullanabiliriz. Artı dosyaları sanitize dediğimiz, istemediğimiz karakterlerden arındırmak için kendi dosya ismimizi yeniden formatlayabilmek için bir private metodumuz var. Bir de geçerli extension, yani uzantıları kabul etmemiz için Kontrolden geçirebilmemiz için boolean değer dönen bir metodumuz var. İşte JPEG, PNG, PDF ve zip dosyalarını ben kabul ediyorum diyorum. Bunlar da bizim metotlarımız. Şimdi öncelikle upload single'ı bir görelim. Ne varmış? Tek dosyayı upload etmek istiyorsam ne yapıyorum? IFromFile olarak alacağım diyorum ve bir cancellation token desteği veriyorum. Bunu dediğim gibi ayrı bir video olarak cancellation token'ı anlatacağım. Sadece şunu bilmeniz gerekiyor. Sunumda da söyledim. Ben client olarak isteği yaptım. Dosyayı yüklerken bir anda kapattım mesela. Arka plandaki işlemlerin devam etmiyor olması lazım. Bu yüzden sunucuyu yormanın bir anlamı yok. Haliyle ne yapacaksınız? Oradaki işlemin de durdurulması gerekiyor. Bunun için cancellation token'ı ta nereden? Controller'dan servislere geçiyor olmak gerekecek. Çünkü cancellation token her bir request için özellikle oluşturulmuş bir key diyebiliriz, token diyebiliriz. Artık ismine ne derseniz özel bir imzası olmuş olacaktır o işlem özelinde. Tabi burada klasik olarak işte dosya boş, geçersiz dosya türü gibi bir kontrolümüz var. Directory, create directory ile birlikte de root tarafında aslında klasör oluşturma işlemini gerçekleştiriyoruz. Safe name ile birlikte GUID ile kendimiz özel bir isim veriyoruz dosyaya. Full path ile birlikte de tabii ki artık dosyanın nereye yazılacağını söylüyoruz. Yaptığımız işlem bir I/O işlemiydi. Sistem üzerinden I/O üzerinden file'a geldiğiniz an dosyayı create edebiliyorsunuz. Nereye create edeceksiniz? Full path üzerinde create edeceksiniz. Fs ile birlikte artık, yani bu file üzerinde I/O işlemi yapacağız dedik ya. Fs ile birlikte file copy to async'i kullanarak artık oluşturulmuş, yani RAM üzerinden alınıp IFromFile var ya, RAM üzerinden alınan bu dosyayı yazdırabiliyoruz cancellation token ile birlikte. Sonrasında tabii ki save olmuşsa dosya ismini ve dosyanın boyutunu return olarak dönebiliyoruz. Burası çok da önemli değil. Direkt ok'ta dönebiliriz. Bir de şurada şu farklılık var. Demişiz ki request size limitimiz 50 MB olsun. Biz ama program CS tarafında ne yaptık peki? 200 dedik. Yani burada daha bir kısmış olduk. Orası maksimum, orası 200 olsun. Ama ben bu endpoint üzerine 50 MB'ın üstüne dosya yüklenmesini istemiyorum diyebilirim. Bu da benim tabii ki kendi ihtiyaçlarıma kalmış bir durum. Upload multiple'da bunun çoklu hali files olarak alıp aslında işlem yapmış oluyoruz. Ona da geliriz. Hemen uygulamayı bir ayağa kaldıralım ve Postman üzerinden çoğu kişinin bence kullanmadığı file yükleme işlemini göstermek istiyorum sizlere. Şimdi hangi endpoint bu? API/files. Şurada bir de bu ne alacak tabii ki? Bir post isteği alacak. O yüzden şuradan bir tane post isteği kopyalayabilirim. Duplicate yaptım. Geldim buraya. Product değil. Bu ne olacak peki? Files olacak. API files. Nereye göndereceğiz? Upload single şeklinde bir endpoint'im var. Aynı şekilde şunu şöyle kopyalayalım. Şunun da yerine ekleyelim. Burası da tamam. IFromFile'ı nasıl göndereceğiz dedik burada. Body'ye geldim. Bununla alakalı işimiz yok. Form data kısmına geliyorum. Şu değil, şurası. Burada text yazıyor gördüğünüz gibi. File'a çeviriyorum. File'ı nereden alacağım? Şuradan bakın, select files'tan. Masa üstünde şurada roadmap PNG dosyam var. Bir de zip dosyam var. Bir zip dosyasını şuraya bir dahil edelim. 681 kilobayt şeklinde bize gösteriyor bunu. İsteğe atıyorum. File istiyorum dedi. Bir saniye. Şuraya file yazalım. Send diyelim. Şimdi geldi. Şuradaki isme karşılık bir değer vermiş olduk arkadaşlar. F10'la devam ediyorum. Kendi bulunduğum dizini aldı gördüğünüz gibi. Aslında şu aşamada yazdırmış oldu. Bakın, gördüğünüz gibi bir GUID ile birlikte dosya adını yanına alt tire ile yazdırıp bizlere dönmüş oldu. Şöyle continue diyorum. İşlem OK ve başarılı olduğunu söylüyor. Peki bunu nereye kaydetti? Bakın, şurada uploads diye bir klasör oluşturdu. Neden? Çünkü bunu biz istedik. Dedik ki sen bir uploads diye klasör oluştur demiş olduk haliyle. Şunu açıyorum ve burada zip dosyasını görebiliyorum. Çoklu upload kısmına baktığımız zaman files üzerinden yine çoklu dosyayı for each ile dönerek aynı şekilde ne yapıyoruz? Yukarıda yapmış olduğumuz işlemleri çoklamış oluyoruz diye düşünebilirsiniz. Her biri için tek tek yazıyoruz. Peki çoklu dosyayı nasıl vereceğiz? Hemen onu da Postman üzerinden bir göstermek istiyorum. Şuraya geldim. Burada bir tane dosyam var, değil mi? Şurada bir tane daha alacağım ve bunu da PNG olarak alacağım. İki dosya dedi. File olarak tekrar bunu gönderiyorum ama single'a geldi. Şimdi aslında burada iki dosyamız oldu. Şuraya düşürelim arkadaşlar. Bu dosya boşa. Bu endpoint'e gitmeyecektik çünkü. Upload single değil de multiple yapalım şunu. Normalde o endpoint'te de kontrol lazım çoklu dosya için. Buraya geldi. Files'a baktığım zaman burası da files olacak bu arada. Bad request alsın. Şurasında files yapıyorum. Şimdi baktığım zaman iki tane dosya olduğuna dikkat edin. Buraya gelmiş oldu. Bunları kontrol etsin ve for each'le aslında yapılması gereken işlemler yukarıdakilerin aynısını yapacak ve ikisini de gördüğünüz gibi bizlere dönecektir. PNG ve zip olarak eklemiş oldu. Bunları da burada görüntüleyebiliyorum. Başka ne var peki? Download kısmı var. Şimdi download kısmında da yapacağımız şey şu. Get isteğinde bulunacağız download endpoint'ine ama file name'le. File name'i aslında ben eklediğim zaman burada görüntüleyebiliyorum. Ben bunu indirmek istiyorum dediğim zaman bana vermesini beklerim. Şuraya geliyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Şurada bu dosyanın full path'ine göre var mı yok muyu file name'den aslında alarak bakacak. Eğer zaten dosya yoksa not found dönecek. Dosya varsa open read ile birlikte yine system IO üzerinden dosyayı okuyup bize file olarak stream edilmiş dosyayı, okumuş dosyayı diyeyim daha doğrusu, geriye döndürüyor olacaktır. Şuradan bir get isteği alalım. Da şöyle yapalım. Duplicate diyorum. Şunu get isteğine çevirebiliriz. Çok da önemli değil. Endpoint'im neydi benim? Download. Zaten files ana controller'a kadar gelen kısımdı. Download file name. Bu şekilde gel bana diyor. Yani query bazlı bir erişim söz konusu. Dosyanın adını yazdım. Şuraya none diyorum. Benden body'den bir şey istemiyor çünkü. Tekrar çağırdım. Buraya düştü. Full path'i okuyacak. Stream edecek ve geriye döndürecek. Şimdi burada bize tabii ki Dosyayı RAW olarak verdi. Normalde bu dosyanın ben ne olduğunu biliyorum aslında. File'ı. Kaydedilebilir bir dosya, zip dosyası olduğunu biliyorum. Burada görüntüleyebilme ihtimalimiz zaten yok. Bunun için save response to file dersem zip dosyasını bu şekilde masa üstüne kayıt edebilirim. Masa üstüne geldiğim zaman bakın dosyayı, daha doğrusu zip dosyasını burada görüntülüyorum. Haliyle download etmiş oluyorum. Aynı şekilde download range var. Bunu yine çok görmüş olma ihtimaliniz olduğunu düşünmüyorum. Burada yapmamız gereken header'dan bir değer alıyor olmak. Bu arasındaki fark ne bunların arasında? Normalde tek metotta da bunu işleyebilirsiniz. Şurası arkadaşlar. Enable Range Processing. Aynı header'da bir şey göndermezseniz yine yukarıdaki gibi download gibi çalışacaktır. Ama header'da, tekrar sizi sunuma götüreyim. Header'da range bytes verirseniz sadece dosyanın o kısmını sizlere dönüyor olacaktır. Bu da parçalı dosya indirme yöntemi olacak aynı zamanda. Öncelikle şunu yapalım. Download range'i gelin şurada yazalım. Tabii şu isme çok takılmayın. Da şöyle yapalım şimdilik. Download range. Zip dosyasını tekrar talepte bulunuyorum ve tekrar OK dedi. Hatta şuradakini ben bir clear yapsam fena olmayacak. Clear response. Tekrar çağırıyorum. Dosya geldi. Yine save to file dersem aynı dosyayı kayıt edecektir. Var diyor. Değiştirilsin mi? Evet, değiştirilsin. Şunu masa üstünden açtığım zaman yine dosyaya erişebildiğimi görüyorum. Şimdi ekstra olarak ne yapacağım? Byte göndereceğim. Yine şunu clear diyorum. Burada header kısmına gelip şuradaki range kısmını kullanacağım. 1 megabaytlık kısmını al diyebilirim. Şöyle bytes isteği gönderiyorum. Şimdi bu 681 kilobaytmış zaten. 1 megabaytın altında. Şunu mesela yarı yarıya düşürelim. Da yarının da altına inebiliriz. Şöyle 400 bin. Bakın burası değişti. Ne oldu? Partial content oldu. Aslında dosyanın tamamını vermedi. 391 kilobaytlık bir dosya indirmiş oldu. Maksimum değeri bu verdiğimiz için bu aralıkta bize bu kadar verdi. Ben haliyle bu file'ı save response file yapsam bile parçalı indirdiği için doğru görüntüleyememem lazım. Açıyorum. Bakın açamıyor. Niye? Çünkü siz bunu UI'da aslında parçalı indirerek birleştirmeniz gerekecektir. Bu response aldınız, kaydettiniz. Sonra kaldığınız yeri zaten biliyorsunuz. Yine aynı şekilde talepte bulunup parçalı dosyayı yine çekerek birleştirebilirsiniz. Bu da range mantığıyla istek atma işlemiydi. Daha da aktarabileceğim konu yok. Yeterince uzun oldu. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.